Yapacağız. Gördüğünüz gibi bir ince bir slim sarım. Totalde tek adaptörle 4 anakartla kullanılıyor. 8 rolesi var. Alt mekanizma bu şekilde. Toplamda 8 amperlik sigorta, 2 tane korumaklı mekanizmayı. Makine sıkıştırma esnasında müdahale etmeniz gereken switchler alt mekanizmada direkt. Arkadaşlar bir sarım yapın görsün arkadaşlar. Çift taraftan kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir masayı ortaladığınız zaman sağdan soldan hem slim hem kalın ikisini aynı esnada sarım yapabiliyorsunuz. Burada slim sarım yapıyor arkadaşımız şu an. Hemen sol tarafta da kalın mekanizmamız var. Aynı esnada iki makinede sarım yapabiliyorsunuz. Ersin bir tane açar mısın? Dibini göster. Dibine kadar dolu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sen açar mısın dostum? Tamam. Devam. Sarın birkaç tane. Hem slim hem kalın sarabiliyorsunuz aynı esnada. Umut bir tane açar mısın? O sardığını aç dostum. Tamamdır. Bir tane açar mısın abi? O sardığını aç. Gördüğünüz gibi dibine kadar dolu. Gayet sağlıklı bir şekilde makine sarımı gerçekleştiriyor.